Üçlü birleşim güçlü etki. Maxi C'nin katkılarıyla başlıyor.
Herkese merhabalar. Bu hafta ses sağlığı üzerine konuşacağız. Ses teli muayenesinde rigid endoskop dediğimiz kamera sistemleriyle bağlantılı görüntüleme yöntemleri kullanılır. Bunun haricinde çocuklar için tasarlanmış daha ince endoskoplar da bulunmaktadır. Yine yumuşak kıvrımlı ve burundan gırtlağın görünümüne izin veren flexible endoskop dediğimiz yöntemler de ses muayenesinde kullandığımız yöntemlerdendir. Ses hastalıklarında tedavi yöntemleri öncelikle ses hijyenini sağlayabilmektir. Bunu beslenme alışkanlıklarımızı düzenleyerek, sesimizi doğru kullanarak, ses hijyenine özen göstererek ve hekiminizin önerdiği ilaçları kullanarak sağlayabiliriz. Özellikle akut enfeksiyonlarda sesimizi istirahat ettirerek ses sağlığımıza yardımcı olabiliriz. Anatomik nedenlere bağlı ses hastalıklarında ise cerrahi seçenekler hastaya anlatılabilir. Ses teli cerrahisi ağız içerisinden girilerek mikroskoplar yardımıyla yapılır. Dışarıdan herhangi bir kesi ya da dikiş izlenmez. Tüm bunların haricinde organik bir neden olmadan fonksiyonel, yani sesi kullanımın yanlışlığına bağlı oluşan ses kısıklıklarına da fonksiyonel ses kısıklığı diyoruz. Bunlar genelde psikolojik nedenlerden olabilir. Bu hastalarda ses terapisi ile sesin eski tonuna kazandırılması sağlanabilir. Yediğimiz içtiğimiz şeylerin direkt ses telleri üzerine etkisi yoktur. Yani çiğ yumurta yemek ses tellerine iyi gelmez. Fakat yiyecek içeceklerimiz dolaylı olarak mide asidini etkileyeceğinden reflü oluşumunu tetikleyerek ses tellerine dolaylı olarak etki edebilir. Dolayısıyla reflüye neden olacak gıdalardan uzak durmamız gerekir. Bunun haricinde adaçayı, ıhlamur gibi bitki çayları da ses tellerine kurumaya neden olabilir. Bunun yerine yasemin, papatya gibi bitki çaylarını tercih edebiliriz. Ayrıca kullandığımız pek çok ilaç ses telinde kuruluğa yol açabilir. Özellikle alerji ilaçları ses teli kuruluğuna yol açabileceğinden hekiminizin önermediği ilaçları kullanmamayı tavsiye ediyoruz. Yine bazı soğuk algınlığı ilaçları ses telinde kurumaya neden olabileceğinden bu ilaçları kısa süreli kullanmak daha doğru olur. Önümüzdeki hafta konuşmamızı istediğiniz konularla ilgili yorumlara yazabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımızdan bize ulaşabilirsiniz. Haftaya görüşmek üzere, sağlıkla kalın.
Alimila, sağlığınızın hizmetinde.